Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere Türk bankalarına Binance'ten nasıl sıfır komisyon ile para gönderebiliriz, bunu göstereceğim. Son zamanlarda artan Türk borsalarının fahiş komisyon miktarları artık benim de canımı sıktı. Ve bu sebepten ötürü artık buna bir dur demenin vaktinin geldiğini biz gibi Binance'in de düşündüğünü gördüm. Ve bu sebepten kendilerine bir Türk borsası çıkarttılar. Binance'in kendi borsası olan TR Binance'ı sizlere tanıtmak istiyorum. TR Binance'e giriş yap dediğimiz zaman Binance.com hesabıyla oturum açın diyor. Bunu yapıyoruz. Burada bir sözleşme metni var ve bunu onaylıyoruz arkadaşlar. Kod gelecek. Bir SMS doğrulama kodumuz var. SMS doğrulama kodunuzu girdikten sonra hesabınıza giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve kimlik onayını yapmak zorundasınız. Yani her borsada olduğu gibi artık TR Binance'de de kimlik onayınızı yapmak zorundasınız arkadaşlar. Çünkü bu yani borsalara özgü bir olay değil. Bunu her borsa yapmak zorunda. Belli yükümlülükler var. Onları karşılamak için kimlik onayınızı yapmak zorundasınız. Aynı zamanda referans linkimle kayıt olursanız işlem çiftlerinde komisyon indirimi de alabilirsiniz. Dilerseniz alta referans linkimi de bırakacağım arkadaşlar. Oradan TR Binance'e ücretsiz bir şekilde kayıt olup komisyon ödeme derdinden kurtulabilirsiniz. Ben size şimdi para çekim şeylerimi göstereceğim. Gördüğünüz üzere burada banka transferi mevcut. Yani bir gün içerisinde bile defalarca kez para çekmişim ve bunların hiçbirisinde para çekerken herhangi bir tutar ödemedim. Ve Binance'den Binance TR'ye arkadaşlar tutarlarımı, gönderimlerimi, dolarları gönderirken arkadaşlar oradan da bir para ödemedim. Öyle bir sistem kurmuşlar ki yani kendi ağları içerisinde bir borsadan, global borsalarından TR Binance'e para gönderirken herhangi bir komisyon ödemiyorsunuz arkadaşlar. Bu da muazzam bir olay. Çünkü TRC20'yi Binance ücretli yaptığı BSC ağını kullanımını geliştirmek, yani arttırmak adına. Bu da aslında kimisi için İyi bir fikir olarak gözükürken kimisi için pek hoş karşılanmadı. Fakat bu bizimle alakalı bir durum değil bu açıdan. Çünkü biz zaten ücretsiz bir şekilde gönderimlerimizi yapabiliyoruz. Şimdi tekrardan bakalım. Binance transfer diyoruz. Bakın arkadaşlar, burada da Binance transfer mevcut. Globalde de bunun Binance TR şekli mevcut. Burada cüzdandan Binance hesabına artık hangisini ne yollayacaksak buradan direkt gönderip %100 artık %50 ne kadar göndereceksek onayla işaretine bastıktan sonra ücretsiz bir şekilde gönderimlerimizi yapabiliyoruz. Arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Bahsettiğim gibi referans linkimle kayıt olarak Binance TR'ye referans linkimle kayıt olarak hem bana destek olabilir hem de sıfır komisyonlu ücretlerinizi ücretsiz bir şekilde para çekimlerinizi tamamlayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.